Dünyamız bir sürü savaşa sahne olmuştur. Var olan düzenler yıkılmış, yerine yenileri kurulmuştur. Bu savaşlar iki taraf arasında, sömürmeye doyamayanlar ve bağımsızlık, özgürlük uğruna mücadele edenler arasında sürüp durmuştur. Fakat bu iki tarafa da liderlik edecek birileri hep çıkmıştır. Bu videoda da tarihi değiştiren on lider hakkında belki de hiç duymadığınız bilgiler edineceksiniz. Atatürk birçoklarımız gibi kuru fasulye pilav ikilisine düşkündü. Sabahları ilk işi kahve içmekti. Favori kitabı Çalı Kuşu'ydu. Dünya turuna çıkmayı çok istiyordu. Ata hitabına pek sıcak bakmamıştı. Atları, köpekleri ve kuşları çok severdi. Beyaz gömlekten şaşmaz ve takım elbiselerini kendi tasarlardı. Dans olarak valsi tercih ederdi. Hayatındaki en önemli kadınlardan biri olmuş olan Fikriye Hanım, Atatürk'ün Latife Hanım'la evlenmesi üzerine intihar etmişti. Atatürk simetri hastasıydı. Yüzmekten, ata binmekten ve bilardo oynamaktan büyük zevk alırdı. İyi derecede Fransızca bilirdi ve başta matematik olmak üzere pozitif bilimlere fazlasıyla meraklıydı. Kanuni Sultan Süleyman bin dört yüz doksan beşte Trabzon'da doğmuştu. yirmi beş yaşındayken tahta çıkmıştı. Birinci sınıf bir kuyumcu ve usta bir şairdi. Ömrünün büyük bir kısmını Kutsal Roma İmparatorluğu ve İran'la savaşarak geçirdi. otuz sene içinde katıldığı yirmi beş seferi bizzat kendisi yönetti ve kırk altı yılla en uzun süre iktidarda kalan Osmanlı padişahı oldu. Cengiz Han dokuz yaşındayken evlenmişti. on iki yaşındayken babası ölmüştü. Avlanırken üvey kardeşini kazayla vurup öldürmüştü. Torunu Kubilay Han dedesinin en büyük hayalini gerçekleştirip Çin'i ele geçirmişti. Olası bir taht kavgasını önlemek için ölmeden önce imparatorluğu evlatları arasında paylaştırmıştı. Ölümünden sonra imparatorluğu yüz elli yıl daha ayakta kaldı. Yaşayan son temsilcisi Amil Han bin dokuz yüz yirmide Sovyet güçlerince devrilmişti. Lenin gece uyumadan önce ayakta lambanın altında saatlerce kitap okur ve bunu yaparken hiç kıpırdamazdı. Hiç sigara içmemişti ve yanında da içilmesine izin vermezdi. Felç geçirdikten sonra sol eliyle yazmayı öğrenmişti. Rus tarihçi Lev Lurie'ye göre kendisine iktidar yolunu kapatmasından endişe eden Stalin tarafından zehirlenmişti. Mumyalanmış bedeninden çıkarılan beyni Moskova'da muhafaza edildi. Yapılan araştırmalara göre Rusya halkının yüzde kırk sekizi Lenin hakkında pozitif düşündüğünü söylemişti. Fakat Rus Ortodoks Kilisesi Lenin'in de tıpkı Naziler gibi cani ilan edilmesi gerektiğini söylemişti.
Hitler hiçbir zaman araba sürmeyi öğrenememişti. İlk kız arkadaşı intihar etmişti. Ölmeden önce evlendiği Eva Braun iki kez intihara teşebbüs etmişti. Uykusuzluktan çok muzdaripti. Elmalı pasta, çikolata ve sıcak çikolataya tutkuyla bağlıydı. Sakallarını asla başkasına kestirmezdi. Hayatının son günlerinde fallara ve astrolojiye merak salmıştı. Vejeteryandı ve uzun yürüyüşler dışında spora hiçbir şekilde ilgi duymamıştı. Kolonya ve sigaradan nefret ederdi. bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz otuz dokuzda Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmişti. Che, İrlanda asıllı bir ailenin çocuğuydu. Gençlik yıllarında sıkı bir rugby oyuncusuydu. Küba'dan ayrılmadan önce Castro'ya, eğer son saatim beni başka bir gökyüzünün altında bulursa son düşüncem bu halk ve özellikle sen olacaksın demişti. Castro, Che'nin ölümünü uzunca bir süre kabullenememişti. Günlük konuşma dilince dostum anlamına gelen Che adını kendisine yakıştıran Kübalı devrimci Antonio Nico Lopez'di. Che'nin ikona dönüşen fotoğrafını çeken ve bunun alakasız ürünlerin üzerine konulmasını istemeyen Korda, iki bin yılında ünlü Rus içki markası Smirnoff'a dava açmış ve kazandığı elli bin dolarlık tazminatı Küba sağlık sistemine bağışlamıştı. Gandhi küçükken karanlıktan korkardı. on üç yaşındayken on dört yaşında bir kızla evlenmişti. Aday gösterildiği Nobel Barış Ödülünü alamadan öldürülmüştü. Doğum günü Hindistan'da resmi tatil oldu. Ülkesinde ulusun babası adını almıştı. İlk hocasından dolayı İngilizceyi İrlanda aksanıyla konuşurdu. Temel olarak meyve, keçi sütü ve zeytinyağıyla beslenirdi. Washington hiçbir zaman okula gitmemiş, sadece birkaç hocadan özel ders almıştı. Çok iyi bir atlet, binici ve dansçıydı. on dört yaşındayken İngiliz Kraliyet Donanması'na katılmıştı. Karısı ve yakın arkadaşları ona general diye seslenirdi. Ülkenin önde gelen likör ve viski üreticilerinden biriydi. Topraklarında marihuana yetiştirirdi. Köleliğin kaldırılmasının ardından serbest bıraktığı yüz kadar kölesinin bakımını üstlenmişti. Başkan olan ilk masondu ve yaygın kanaatin aksine hiçbir zaman peruk takmamıştı. İskender, resmedildiğinin aksine Makedon standartlarına göre kısa boyluydu. Savaş taktikleri birçok askeri akademide ders olarak işlendi. Tarihçilerin çoğu tarafından tarihin en başarılı kumandanı olarak kabul edilmişti. Aristo'dan tıp, felsefe, din, ahlak ve mantık dersleri almıştı. Yine tarihçilerin çoğuna göre en yakın sırdaşı, generali ve koruması olan Hefestion'la aralarında eşcinsel bir ilişki vardı. Seferleri boyunca yaklaşık on altı bin kilometre yol kat etmişti. Yaralandığı savaşların ardından savaş bölgesindeki halkı ibreti alem olsun diye katlettirirdi. Seferleri için terk ettiği ana yurduna bir daha dönememişti. Flüt çalmaktan, tiyatrodan, şiirden ve avlanmaktan hoşlanırdı.
Fatih iyi bir şairdi. otuz kadar şairi maaşa bağlamıştı. Kanuni'den de önce bir kanunname hazırlatmıştı. Otlukbeli Savaşı'nda Uzun Hasan'ı yenince zaferini kutlamak için kırk bin esiri serbest bırakmıştı. dokuz yüz bin kilometre kare olan Osmanlı topraklarını iki milyon iki yüz on dört bin kilometre kareye çıkarmıştı. Ölümünün ardından Papa kutlama amacıyla üç gün boyunca çan çaldırdı. Hristiyanlar Konstantinopol'ün düşmesini dünyanın sonu olarak değerlendirmiş ve Fatih'i Deccal olarak görmüşlerdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.